Herkese merhaba. Bugün size sıklıkla yaptığım bir ameliyattan bahsedeceğim. Mastektomi, yani memenin alınma ameliyatı. Mastektomi iki sebeple uyguladığımız ameliyatlardan, yani iki tane sebebi olan ameliyatlardan bir tanesidir. Bir tanesi meme kanseri sebebiyle daha çok genel cerrahlarla beraber kanser tedavisi amaçlı uyguladığımız mastektomi. Ki biz burada daha çok plastik cerrahlar olarak alınan memenin tekrar onarımında varız. Ama bugün daha çok üzerinde durmak istediğim konuysa cinsiyet değişimi amacıyla kadın cinsiyetten erkek cinsiyete geçmek amacı güden ve bununla ilgili süreci başlatmış olan hastalarımızda kadın meme dokusundan kurtulma ve erkek meme görünümüne geçme isteğiyle ilgili başvurma sebepleri olan mastektomi ameliyatı olacak. Mastektomi ameliyatı memenin mevcut durumuna göre, çünkü bir kadın memesini erkek memesine çeviriyorsunuz. Burada memenin durumuna göre, sarkıklığına göre ya da memenin büyüklüğüne göre, meme başının anatomik yapısına ya da meme ucunun ne kadar çıkık ya da gömük olup olmadığına göre farklı tekniklerle yapılabilmektedir. Bu tabii ki muayene sonrasında hasta ve doktorun, yani ben ve hastanın beraber verdiği bir ortak karar. Burada kararı verirken en iyi sonucu almayı hedeflerken maalesef bazı yara izlerine sebep olabilmekteyiz. Ancak günümüzde lazer teknolojileri yara izi kalsa bile bu yaraları neredeyse görünemeyecek kadar ya da çok çok az belirgin hale getirebilecek kadar silikleştirebilmekte.